Efteni Gölü'nün sazlık alanları, bataklıkları ve çamur düzlükleri gibi farklı ekolojik nitelikteki habitatları başta su kuşları olmak üzere değişik türden hayvanların barınmasını sağlıyor. Türkiye'de ender görülen kuş türlerine de ev sahipliği yapan göl, nilüfer çiçekleri, sazlık alanları ve habitatlarıyla fotoğrafçıların uğrak noktası oluyor.
Ya alttan fon müzik o çalacak. Oralar en son fotoğraf çekmek.
He.
Bilmiyorum ne Diyarbakır.
Ya Hacer'e dedim gidelim diyor.
Mükemmel.
Şelaleler var, şelalelere gidelim.
Yok dedi.
He. Daha da bir de böyle bir yere.
Ya alttan fon müzik o çalacak. Oralar en son fotoğraf çekmek.
He.
Bilmiyorum ne Diyarbakır.
Ya Hacer'e dedim gidelim diyor.
Mükemmel.
Şelaleler var, şelalelere gidelim.
Yok dedi.
He. Daha da bir de böyle bir yere.
Hocam merhabalar bu arada.
Merhaba.
Hoş geldin. Abi senin
Efteni Gölü'ndeyiz. Buranın çok güzel bir hikayesi var. Hem kafamdaki o hikayeyle bu ortamı bütünleştirmek istedim. Hem de sonbaharda görmek istedim. Çünkü yeşilin ve kahverenginin bütün tonları hakim şu anda burada. Birebir görmek istedim bunları. Burası çok güzel. Ağaçlar, nilüferler, kuşlar, doğanın her türlü imkanını bulmak mümkün burada. Çok güzel.
Sonbaharda daha bir güzel herhalde.
Sonbaharda çok daha güzel, evet.